Herkese merhaba arkadaşlar. Mavişehir'deyiz. Mavişehir pazarına çok yakın, denize çok yakın güzel bir villa tanıtmaya geldim. Bu villayı izleyeceksiniz. Burası 3+1 full eşyalı site içerisinde ama müstakil girişli, müstakil bahçeli. Zaten bahçeler tamamen ayrılmış durumda gördüğünüz gibi. Yan tarafta diğer komşunun bahçe alanı başlıyor. İstenirse oraya birkaç tane limon çamıyla ya da selvi böyle çamıyla çok güzel kapatılır orası. Yan tarafta güzel bir bahçe alanımız var. Ön tarafta harika bir bahçe alanımız var. Şunu bir gösterir misin? Küçücük limon ağacı limon vermiş. O kadar tatlı duruyor ki ufacık. Ama toprak bereketli. Ne ekersen onu biçiyorsun. Güzel bir yan tarafta da bahçe alanımız var. Havuz kısmını da bir gösterir misin? Havuz kısmını da bir gösterelim. Ortak kullanım havuzumuz var. İnsanları rahatsız etmeyelim. Orada oturuyorlar. Bu şekilde bir havuzumuz var. Yan tarafta da yine bir havuz var. Toplamda böyle 2 adet havuzu var diye biliyorum buranın. Ama müstakil girişli. İstenirse ön taraf böyle kapatılabilir yan taraf gibi. Harika bir şey. 4 milyon 750 bin TL'ye full eşyalı sahip olabileceğiniz bir yer. Terastan da mükemmel bir deniz manzarası var. Birazdan bakacağız içeriye. Bu araç park yerinin üstünü kapattırabilirsiniz. Ön tarafı pergole şeklinde yaptırabilirsiniz. Konum güzel, yer güzel. Fiyat konusu da tamamen sizin artık değerlendirmenize kalmış. Birkaç basamakla evin giriş kısmına ulaşıyorsunuz. Palmiye ağaçlarımız var iki köşede de. Palmiye çok güzel gözüküyor. Hemen caddenin bir sokak arkasındayız. Market, restoran her şeyi burada bulmanız mümkün. Şimdi içeriye bakalım. Giriş kapımız burada. Eve girdiğimizde sol tarafta merdiven kısmı, yukarıya çıkış merdivenleri ve onun yan tarafında lavabo, lavabonun yan tarafında mutfak kısmı. Sağ tarafta da salon var. Eşyalı olması eşyaları nasıl şekilde, hangi şekilde yerleştirebileceğinizi de en azından örnek olarak gösteriyor. Zaten eşyalı satılık. Eşyalar da sıfır ayarında güzel eşyalar arkadaşlar. Gerçekten iki tane berjer var, iki tane üçlü koltuk var. Harika duruyor. Tabi burada otomatik panjur. Ön taraf istenirse dediğim gibi pergoleyle kapatılabilir. Daha da güzel olur. Tavan yüksekliği çok iyi. Spot aydınlatmalar var. Burada güzel bir alanımız var değil mi? Harika bir mutfak. Lake dolaplarımız mevcut. Tavana bir yarım karış kalmış. Keşke tavana kadar yükselseymiş. Gördüğünüz eşyaların tamamı kalacak. Burada tabii eşyaları var ama yemek masası buraya çekilebilir. Daha geniş bir alan elde edilebilir. Evde bazı düzenlemeler yapılabilir. Güzel, hoş bir ev sahibi olacaksınız. Burayı da gösterelim. Merdiven altında lavabomuz var. Çamaşır makinesi için de köşe kısmı düşünmüşler. Güzel olmuş çamaşır makinesinin orada olması. Daha mantıklı. Merdivenler de geniş, oval şekilde ilerliyor. Trabzan var tutulmak için. Yürümekte zorluk çekenler için ideal olmuş.
Orta katta iki tane odamız var. Bir balkonumuz var. Artı bir banyo lavabomuz var. Böyle güzel bir koridorumuz var. Koridorun hemen sağ tarafında ilk odamız mevcut arkadaşlar. Burası biraz karanlık olacak ama şöyle elimizden geldiği kadar kısaca gösterelim. Evde yaşayanlar var. Bu yüzden çok ince detaylı bakamıyoruz. Burada bir dolabımız var. Gömme dolap yeri istenirse yapılabilir. Çift kişilik yatak. Orada klimamız mevcut. Yine panjurumuz burada var. 14-15 metrekare boyutunda bir oda. Burada da genel kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi böyle çok içerilere girmeyelim. İnsanların özeli vardır. Gayet güzel bir seramik yapılmış. Gömme rezervuarının arkasında Japar marka harika bir ayna kullanılmış. Aynaya bayıldım. Farklı bir seramikte aynı seramikten duş tarafının arka kısmına kullanılmış. Güzel olmuş değil mi? Şu basamak biraz yüksek. Tabi artık hep böyle. Burada da ana yatak odamız var. Şimdi burası da güzel. Çift kişilik bir yatak koymuşlar. Artı dolap, yukarıda yine bir klimamız var. Böyle baktığınızda da batı cepheli ev. Güzel de güneş alıyor. Hatta şöyle çıkayım. Balkonu da gösterelim. Şimdi terliklerime yorum gelecek. Değil mi? Kırmızı kırmızı. Böyle şuradan da deniz gözüküyor. Güzel bir balkon var. Yukarıya çıkacağız şimdi. Yukarıya bakacağız. Geçenlerde bir terlik giymiştim. Çokça yorum aldım terlik konusunda. Burada da bir balkon var. Burada şimdi terlik olmadığı için şöyle gösterelim mi? Seni böyle alayım. En azından burayı göstermiş olalım şu şekilde. Böyle bir balkonumuz var. Küçük de olsa bir balkon. Yan taraf go-kart pisti olarak kullanılıyordu en son. Bir ara gelmiştim. Şimdi ne olarak kullanıyorlar bilmiyorum ama go-kart pistiydi. Güzeldi. İşte Didim'de böyle olanaklar şart. Biraz daha yaşanabilir bir şekilde sosyal anlamda gelişmişlik lazım. O da burada pek şu an yok. Şimdi girdik. Burası da ana yatak odası. Kocaman bir odamız var. Artı dolap sığmış. Dolabın yan tarafında gömme dolap yapabileceğiniz bir alan var. Çift kişilik yatak, iki tane komodin, televizyon, klima. Buradan terasa çıkış için bir sürgülü kapı yapmışlar. Yine otomatik panjurlu demiştim. Aşağıda da mesela aynı büyüklükte bir gömme dolap yapılabilir. Burası da bu şekilde yapılabilir. Hemen karşısında da banyo lavabomuz var. Burayı da böyle göster. Ben karanlık yapmayayım içeriye girip. Güzel bir banyo lavabo. Sadece şu teras çıkışı Buranın manuel olmuş. Tabi orası da şey olsaydı daha güzel olacaktı. Yerlere de basmayalım. Güzel bir terasımız var. Buradan harika bir manzara. Sen de gel. Ben bastım, sen de bas bari. Böyle güzel bir manzaramız var. Muhteşem gözüküyor. Hemen şu ön tarafımız Mavişehir Pazarı'nın olduğu yer. Tabi burası yaz kış hareketli bir bölge. Ön tarafta çiçekçiler var. Güzel bir terasımız var. Şu evlerin ön tarafı da hemen şunları göster. Bu binaların ön tarafına bakan kısım market arkadaşlar. Orayı da ben satmıştım. Buranın yerlerinden de hatta orayı sattığım eski sahiplerinin arsası burasıydı. Kat karşılığı yapılmıştı. Bundan 3-4 sene önceydi. Tabi o zaman buralar bomboştu. Ama şimdi gördüğünüz gibi artık doluyor. Arka tarafta da yerler var. Muhteşem bir deniz manzarası. Üst taraf kapatılmış. İstenirse tamamen kapatılabilir. Daha güzel bir ev haline gelebilir. Sürçülisan ettiysek affedin. 4 milyon 750 bin TL'ye sahip olabileceğiniz full eşyalı 3+1 deniz manzaralı villa gezdik.